Osman bin Affan radıyallahu anh rivayet ediyor. Kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sallel işâ'e fî cemaatin fekeennema kâme nisfel leyl. Kardeşlerim, Resulullah aleyhisselam büyük bir müjde veriyor. Sabaha kadar ibadet edemezsiniz değil mi? Sabaha kadar seccadenin üzerinde duramazsınız, dayanamazsınız. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın bereketine Allah Azze ve Celle bize, müminlere, Müslümanlara öyle bir ihsanda, öyle büyük bir devlette bulundu ki, eğer bir mümin kalkar, yatsı namazını men sallel işâ'e fî cemaatin, cemaatle birlikte yatsıyı kılarsa fekeennema kâme nisfel leyli, gecenin yarısını zikirle, evratla, dua ile ihya etmiş gibi olur. وَمَنْ صَلَّ الصُّبْحَ فِي cemaatin, sabah namazını da cemaatle kim kılarsa فَكَأَنَّمَا صَلَّ اللَّيْلَ كُلَّهُ, sanki bütün bir gecenin o hepsini namazla geçirmiş olur. فَكَأَنَّمَا صَلَّ اللَّيْلَ كُلَّهُ. Yani kardeşlerim, yatsı namazını cemaatle kıldınız, sonra dinlenmeye geçtiniz, gecenin yarısında ibadet ediyorsunuz gibi melekler yazıyorlar. Sonra sabah namazını cemaatle kılıyorsunuz. فَكَأَنَّمَا صَلَّ اللَّيْلَ كُلَّهُ, sanki bütün bir geceyi o kişi namazla geçirmiş oluyor. Yani bütün geceyi derken o gecenin geri kalan kısmını o halde o şekilde de anlayabiliriz kardeşlerim. Son yarısını da sabah namazını cemaatle kılınca son yarısını ibadetle, namazla geçirmiş oluyor. Yatsı yarısını ibadet yapıyordu. Sabahı da cemaatle kılınca son yarısını hep namazla geçirmiş oldunuz. Gece boyu ibadet etmiş oluyorsunuz. Ne mutlu yatsı namazını, sabah namazını cemaatle kılanlara. Bu büyük ecre nail olacaklar. Peki neden kardeşlerim yatsıyla sabaha devam edenler, cemaatle kılanlar bu kadar büyük bir ecre, sevaba nail olacaklar? Bir, imanlarını gösterecekler. O imandır onları evden çıkaran. O imandır onları o saatte camiye getiren. Sonra kardeşler, müminler birbirlerine bakacaklar. Camiyi dolduracaklar. Diyecekler ki bizim için her şeyden önemlisi namazdır. Ra'sul emri el-İslam.
Ve amuduhu as-salah ve zirvetu senamihi el-cihad. Her şeyin esası İslam ama direği namazdır. Eğer bir cemiyetin, bir mahallenin namazı yoksa, eğer bir mahalle camiyi dolduramıyorsa onun direği çökmüştür, kubbesi yere gelmiştir. Bir karargah düşünün. Müslümanlar karargahtaki mümin gibi, Müslüman gibi öyle bir halde, öyle bir durumda yaşıyorlar. Camiye geliyorlar, imam var, ayetleri okuyor, saf saf duruyorlar. Diyorlar ki ya Rabbi, dışarıda şeytanın ordusuna, adamlarına karşı buradaki saf oluş halimiz nasılsa işte o hali koruyacağız ya Rabbi. Münkere karşı mücadele ederken bu safı bozmayacağız ya Rabbi. Fuhşa karşı, zinaya karşı, içkiye karşı, faize karşı mücadele ederken, münkeri ortadan kaldırırken, burada önümüzde imam var, nasıl omuz omuza duruyoruz? Sokağa çıktığımızda faiz anlayışına, düzenine, sistemine karşı sanki önümüzde imam var, İmam Allah'ın ayetlerini okuyor, biz de onun ardındayız. Bütün yasaklara, bütün haramlara, bütün münkere karşı bu şekilde mücadele edeceğimize, bu safı bozmayacağımıza, omuz omuza duracağımıza dair sana söz veriyoruz ya Rabbi. Onun için omuz omuza duruyoruz. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratının elbiseleri buradan yırtılırmış, buradan. Öyle dayanırlar ki omuzları birbirine. Bunyanun marsus olurlar. Derler ki ey iblis, ey şeytan, bütün adamların ve kadronla üzerimize gelsen bu safı yaramayacaksın. Bu saf dışarıda seninle, adamlarınla işte böyle mücadele edecek. Allah Teala o safı dışarıya taşıyacak irade ve imanı bizlere ihsan buyursun.